Estağfirullah, Estağfirullahel azim, el-kerim ellezî la ilahe illa hu, el-hayyel kayyum ve etûbu ileyh. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Abone olanlardan Allah razı olsun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Amma ba'du fel evvelu Allah vel ahiru Allah vel zahiru Allah vel batinu Allah. فمن كان في قلبه الله فمعينه في الدارين الله، فمن كان في قلبه غير الله فخصمه في الدارين الله. لا إله إلا الله الملك محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. اللهم يا ربي تقبل دعاءنا، تقبل نيازنا بحرمة حبيبك الأمين يا رب العالمين. Aziz müminler, muhterem Müslümanlar, geçen dersimizde üzerinde durduğumuz mevzuyu, konuyu devam ettireceğimizi, Allah yine İslam davasını, İslam gayretini müdafaa ve muhafaza mevkiinde bulunan Müslümanların Allah yoluna verecekleri can ve mal asla ve kat'a zayu ziyan olmayacağını, Müslümanın İslam davası uğrunda harcayacağı her şeyin müşterisi bizzat Allah olacağını ifadeye çalışmıştır.
Allah yolunda öldürülen, kan ve can veren insanlara meyyit denmeyip de şehit dendiğini ve bu kelimenin ne manaya geldiğini de izaha çalışmıştık. Ancak bu mevzudaki geniş açıklamayı, taksimatı, tavzihatı bugüne bırakmıştık. Aziz müminler, Allah yolunda canını feda eden, kan akıtan, bizzat kendi kanından ve canından fedakarlık eden, feda eden mümin, daha ruhları bedenlerini terk etmeden bizzat cennetteki makamlarını görmeden ölmüyorlar ve bundan dolayı da kendilerine şehit ünvanı, sıfatı veriliyor demiştik. Bu neticeyi görünce, bu mübarek neticeyi, bu rahmani neticeyi görünce kendilerine ulaşan bu nimetleri başka mümin kardeşleri için de istiyorlar ve kendilerinden evvel onları derhal söz konusu ediyorlar. Bu mevzuda onların bu düşüncelerini, bu niyetlerini Kur'an-ı Mübin Ali İmran Suresi yüz yetmişinci ayet-i celilesinde şu şekilde haber veriyor. وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذ۪ينَ لَمْ يَلْحَقُوا بِهِمْ مِنْ خَلْفِهِمْ. Şehit olanlar Allahu Azimüşşan'ın kendilerine hazırlamış olduğu makamları, cennetleri, lütufları görünce kendilerinden sonra geride kalan, geride kalan ve kendileri gibi henüz kanlarını ve canlarını veremeyen müminler içinde aynı müjdeyi arzu ediyorlar. Aynı neticeyi istiyorlar. İstiyorlar ki onlar da Allah yolunda ölsünler de aynı neticeye ve aynı cennete nail olsunlar. Bütün arzuları bu. Yestebşirûne, bu beşareti istiyorlar, arzu ediyorlar. Billezîne, şu kimselere ki lem yelhakû bihim min halfihim, henüz geride kalmışlar, kendilerine kavuşmamışlar.
Kendilerine kavuşmayan, geride kalan müminler için, Müslümanlar için de aynı neticeyi, aynı şehadeti, aynı cenneti mutlak arzu ediyorlar. Bu müjdeyi onlara da ulaştırmak istiyorlar. Nedir bu müjde? Ellâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Onlara en ufak uhrevi bir korku, endişe, cehennem korkusu, azap korkusu olmamak ve hiçbir şekilde hüzün, keder bulunmamak müjdesi. Doğrudan doğruya cennete nailiyet müjdesi. Evet, devamında aynı neticeyi başka müminler için de istedikten sonra kendilerine verilmiş olan nimetleri de zikrediyorlar. يَسْتَبْشِرُونَ بِنِعْمَةٍ مِّنَ اللّٰهِ ve fadl. Allahu Teala'nın nimetlerini, fazl-ı ikramını da böylece tebşir ediyorlar. Kendi canlarında, kendi ruhlarında bu mübarek neticeyi görüyorlar ve tereddütsüz iman ediyorlar ki ve ennallâhe la yudi'u ecral müminin. Müminlerin hiçbir gayretini, hiçbir çalışmasını, hiçbir ücretini katiyen Cenab-ı Hak zayi etmez, ziyan etmez, karşılıksız katiyen bırakmaz. Müminlerin imanı ve şehitlerin de imanı aynen böyle oluyor. Şimdi demek ki aziz müminler, dini İslam için canını feda edenler, geride kalan nesillerin de aynı istikamette, aynı İslam yolunda ölmelerini istiyorlar. Bu nokta çok mühimdir. Onların arzuları, onların bütün temennileri gerideki nesillerin, şehitlerimizin arzularını Cenab-ı Hak ifade ediyor. Her bir şehit, her bir dini İslam'ın fedaileri, canlarını ve mallarını feda edenler istiyorlar ki kendilerinden sonra gelen nesillerin de, çocukların da, gençlerin de aynı gayeye, aynı davaya hizmet etsinler ve canlarını Allah yoluna feda etsinler. Şehitlerin arzusu.
Ne mukaddes bir arzudur. Fakat teessüfle ve teessürle söylemek lazımdır ki bizim nesillerimizde böyle bir niyet, böyle bir heves, böyle bir gaye katiyen talim edilmemiştir. Talim edilmemiştir. Tam tersine çok kötü bir nesil meydana gelmiştir. Şehitlerimizin arzuladığı bir nesil değil, onların istedikleri bir nesil değil, son derece çirkin, son derece perişan bir nesil meydana gelmiştir. Kur'an-ı Mübin sanki bu neticeyi şu anda haber veriyormuş gibi şöyle ferman ediyor. فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ اَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ. Aman ya Rabbi, o peygamberlerden sonra, Evliyaullah'tan sonra, şehitlerden sonra Allah yoluna canlarını, kanlarını, mallarını feda edenlerden sonra öyle bir nesil geldi ki diyor Kur'an-ı Kerim. فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ. Öyle bir nesil meydana geldi ki, öyle bir gençlik meydana getirdiler ki, اَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ. Namazı, Allah'a secdeyi bıraktılar, terk ettiler. Ne kadar fuhuş varsa, rezalet varsa, kepazelik varsa onlara tabi oldular diyor Kur'an-ı Kerim. Onların yollarını bıraktılar. O şehitlerin, o salihlerin, Evliyaullah'ın, Enbiyaullah'ın yollarını bıraktılar ve tebe'uş şehvat, bütün bütün şehvetlerine tabi oldular. Yabancılar, içerideki ajanlar, Müslümanların çocuklarını öyle gayeden ve ana davadan uzaklaştırdılar ki, şehvetini arayan birer hayvan haline getirdiler. Sokak sokak, cadde cadde, çarşı çarşı, meyhane meyhane, bütün kumarhanelere Müslümanların çocuklarını müşteri haline getirdiler. Neticede birbirini parçalayan nesiller, birbirine silah sıkan nesiller, devlete, silahlı kuvvetlere, hocalara, öğreti her şeye isyan eden, kafa tutan bir korkunç, Allahsız bir nesil meydana getirdiler.
Allah'a inanmayan bir nesil, peygambere inanmayan bir nesil, İstanbul'u fetheden Fatih Sultan'a inanmayan bir nesil, Fatih Sultan Muhammed Han'ı bırakıp da Mao'ya, Lenin'e, Stalin'e, Allahsızlara tabi olan bir nesil meydana getirdiler. فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ. Half, geriden gelen nesil demek. Ne korkunç bir nesil meydana getirdiler. Taharetsiz nesil.